Ons altın. Ons altın az önce ons gümüşte de bahsettik. Özellikle bu İstanbul'daki Rusya-Ukrayna olayındaki barış gerçekleşmeyince, daha doğrusu liderler bazında gerçekleşmeyince diyelim, gelmeyince onlar. Ons altında şu düşüşünü biraz toparlamış oldu haftanın son iki gününde diyebiliriz efendim. Şimdilik sat konumunda ve negatif ons altın. Bakın ons gümüşte biliyorsunuz biraz yataylaşma hareketi vardı. Bu yataylaşma hareketi şimdi ons altın için de geçerli olmak üzere. Ama şimdilik sat konumunda ve negatif. Önce biraz 20 ortalamasına doğru gelmesini bekliyoruz. Yani burada 3303 dolar bölgesi, bakın şu bölge 3303'e kadar bir yukarı çıkma ihtimali söz konusu bu hafta içerisinde ons altının. Dolayısıyla ons altın 3300'ü gördükten sonra bir karar verecek. Çok yüksek bir ihtimal. Bu karar biraz daha işte yatay piyasa, biraz daha işte belli dirençler ve belli destekler arasında git gel yapan bir piyasa olma ihtimali şimdilik yüksek. Yani çok katastrofik bir olay olmadığı sürece dünyada, çok büyük bir olay olmadığı sürece, biliyorsunuz Hindistan-Pakistan arasında bir savaş başlayacaktı. Öyle şeyler söylediler, öyle şeyler anlattılar ki ya dedik herhalde kıyamet kopacak ama bir gün sonra bir baktık biz anlaştık dediler, ateşkes var dediler. Yani bu kadar kıyamet koparmanın ne manası var? Yine biliyorsunuz bu gümrük savaşlarında ABD, Trump biliyorsunuz bütün dünyaya ek gümrük vergileri çıkardı. Yani mevcut gümrük vergilerinin üstünde ek gümrük vergileri çıkardı. Ve Çin'le bir sokak dalaşına girdiler. Daha önce bu ekranlarda izah ettim bunu. Yani bir tanesi %120 dedi, öbürü %145 dedi. %235'e kadar çıktılar. Peki sonra ne oldu? Aradan 2 hafta geçmeden hemen bir tanesi dedi ki ben ek gümrük vergisini %10'a indirdim. Diğer dedi ki tamam ben de %30'a indirdim. Bakın olan arada belki de şu volatiliteden dolayı kaldıraçını doğru ayarlayamayan finansal piyasalar açısından konuşalım, İnsanlar oldu yani. Onlar bu volatilitede eğer kendi portföylerine doğru yönetemedilerse ne oldu efendim? Belki de paralarını kaybettiler kaldıraçla beraber. İşte onun için şu kardeşiniz her zaman size ne anlatıyor? Diyorum ki siz piyasayı yönetemezsiniz. Biz piyasayı yönetemeyiz. Bizim yöneteceğimiz tek şey kendi portföyümüz, kendi riskimiz. Bakın piyasa bir gün %230 ek gümrük vergisi der. 3 gün sonra %10'a düşürür. Bunu biz yönetebilir miyiz? Yönetemeyiz. Ama biz kendi portföyümüzü, kendi paramızı doğru yönetebilirsek, kendi riskimizi doğru yönetebilirsek, işte o zaman ne olur? Biz bu volatiliteden para kazanmış oluruz. Amacımız para kazanmak değil mi bu piyasada? Niçin girdik biz borsaya? Hobi olsun diye değil, değil mi? Bize ek bir gelir olsun diye. Bazıları gerçekten bu işi profesyonel yapıyor. Onlar profesyonel yapanlar için İşte evi geçindirmek için gerekli olan para diye. Ama bunu yapamazsak ne olur? İşte her harekette Allah muhafaza terste kalabiliriz. Destek bölgesi 3057 bölgesi şimdilik. Bu bölge uzak. Evvela dediğim gibi bir 3300'e değme ihtimali veya 3300 dolar bölgesine kadar değme ihtimali söz konusu. Ama daha sonra bir karar verecektir ons altın ki haftaya inşallah bunu da sizlerle birlikte değerlendirmiş oluruz efendim. Peki.